Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi akşam geldiğimde akümün bitmiş olduğunu gördüm. Muhtemelen kaçak var. Şu an elimdeki avometre de su aldığı için bozulmuş. Aslında avometre ile ölçmek tabii daha iyi, yani multimetre ile ölçmek daha sağlıklı. Ama şu an lambayla ölçeceğim mecbur. Bu bildiğiniz on iki volt lamba. Şimdi ölçmek için artı kutbumuz takılı. Eksi kutbunun bir ucuna, lambanın bir ucunu, diğer ucunda kutup başına değdiriyoruz. Bakın şu an değdireyim. Bakın bayağı bir canlı yanıyor. Şimdi tabii yani bu yanmasından kaçak var mı yok mu net bir şey diyemem. Yani avometre olsa net bir sonuç alırdık ama şu an muhtemelen kaçak var. Gördüğünüz gibi hatta sinyal veriyor sanki. Şimdi tabii ilk başta akla gelen teyip tesisatı her zaman. Muhtemelen teyip tesisatındandır diye düşünüyorum. Şimdi teybin besleme ucunu sökeceğim. Bakalım lambada değişme olacak mı? Şimdi gireyim içeriye. Yani teyipten veya tesisattan sıkıntı varsa. Şimdi teybi şöyle indireyim. Tabii teybin sigortasını da sökebilirsiniz yakın bir yerdeyse. Ben şöyle telefonu bırakacağım. Mecburen. Şimdi şu gördüğünüz sarı kırmızı kablolar giren besleme ucudur. Bunu sökebilirsiniz veya beraber de olabilir hoparlör uçlarıyla. Bunu söktüğünüz zaman teybe gelen güç kesilecektir. Tabii benim kontağa bağlı değil. Bu arada onu da söyleyeyim. Direkt çalışıyor. Şimdi tekrar lambaya gidelim. Tekrar aynı şekilde kutup başı bağlı değdiriyorum. Bakın lamba bayağı sönükleşti. Muhtemelen teyipte bir kaçak var. İlk değdirdiğimde bir amper çekmeye çalışıyor lamba. Canlı yanmaya çalışıyor ama olmuyor. Muhtemelen teybimde kaçak var. Tesisatımda. Onu da geniş bir zamanda söküp bakacağım. Siz de böyle fikir sahibi olabilirsiniz. Tabi her zaman söylüyorum, avometre ile daha doğru ölçümler yapılabilir. Tam olarak net değer görülebilir. Şu anlık elimizde bu vardı. Şimdi teyip tesisatını söküp arabayı öyle bırakacağım mecburen. Sabah akü bitmesin diye. İyi akşamlar.